Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Yeni bir günde daha başladık.
Evet.
Evet, Özdilek Park'a geldik. Kızlar istediler. Bütün ziyaretlerimizi, işlerimizi bitirdik. Artık bugün de biraz gezelim. Kızların da gönlü olsun. Şimdi geldik zaten. İniyoruz.
Maskelerimizi de takalım.
Evet, maskelerimizi takıyoruz.
Hadi bakalım. Alev maskeleri takılacak.
Aynen. Maske şart. <laughs>
Evet.
Evet, takım tişörtlerimizi giydik, size gösterdiğim. Eşimle böyle. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Yeni tripodumla çekim yapıyorum. Mini tripodumla. Güzel değil mi annem? Çok güzel. <laughs> Aa, şimdi şey... Oyun parkı faslımız bitti. Kızlar eğlendiler maşallah. Şimdi alışveriş zamanı. İyi kalabalık da yok, sevindik. O yüzden rahat rahat dolaşıyoruz.
Barbie, geri online'a gidelim.
Bursa'mızın havluları da meşhurdur.
Onlar neymiş?
Runner.
Ya ne kadar güzel.
Senin şeyine uyar.
Değil mi? Ama hani normalde değil de işte yemek falan yeneceği zaman normalde ben çünkü örtü sevmiyorum ya mobilyaların üzerinde.
Var, bir de şöyle de var. Bak şu renk de var. Daha daha ağır. Tam koltuğun rengine uyar bu. Krem.
Yok, o da yaldız yaldız daha sade bir şey olsa ama bu güzelmiş bu keten.
He?
Bakayım.
Ama bu açık renk koltuğuna da uyar.
Ne bileyim. Kararsız kaldım. Ama ketenler güzelmiş. Ne kadarmış bunlar? Bu runner'lar yirmi dokuz doksan beş.
Çuval bunlar, keten değil.
Ha, çuval. Aynen çuval kumaşından değil mi? Annem işte bak bu tarzlar çok hoşuma gidiyor. Baksana.
Hmm.
Çok tatlı, çok şık.
Pembiş pembiş.
Evet. Hani toz pembe bir de. Öyle şey bir pembe değil ki. Bak. Bu da olmaz mı ki?
Onların sadeleri ah yok.
Yok, onlar güzel değil. Bunlar da olmaz mı ki bu tarz bir şeyde?
Olmaz, pembe uymaz.
Benim masaya.
Pembe uymaz.
Bu neymiş? Ha, bu da bu daha çok şey mutfak masası için.
Zaten seninki mermer desenli masan gitmez sürekli.
Evet, aynen.
Kullanma derim.
Bakalım neler varmış. Banyo havluları var. Ay, banyo paspasları. Havluların oradan çıktık geldik. Kafa karıştı.
Ya.
Şöyle plaj havluları var. Ay bu güzelmiş.
Hmm.
Sarı sarı. Yerleri de güzel. Hoşuma gitti. Mesela şu sava ay şey bu bana annem. Bu da savaşa olacak böyle.
Hı hı. Aynen.
Takım. Biri mavi çizgili. Ama artık sezon bitti. Seneye inşallah. Tatil alışverişi. Ne kadarmış fırın eldivenleri?
doksan beş alayım mı kendime?
Al. Kaç? dokuz doksan beş mi?
yedi doksan beş.
yedi doksan beş hiçbir şey değil.
Mutfak eldiveni diyor.
Önlükler de var çeşit çeşit.
Ama yedi ince ya. Çok seviyorum ben Aa, yok.
Güzelmiş. Annem baksana bu önlükler ne kadar güzel.
Hmm.
Şöyle aslında var benim ama
Bak şu rengi alsan kendine şöyle.
şöyle güzel son moda bir mutfak önlüğü istiyorum, değil mi?
Mutfak perdene de uyar. Mutfak perde.
Şöyle klozet takımları var. Çeşit çeşit burada.
Burada da sadece paspas. Biz eve geldik arkadaşlar. Özdilek'te tam çekerken şarjım bitti maalesef. E şimdi powerbank de arabadaydı. Taktım. O yüzden yarım kaldı oradaki çekim. E, oradan aldığımız birkaç parça bir şeyler var. Onları da gösteririm size. Şimdi eve geldik. Önce bir de bir şok markete uğrayacağız. Öyle yalnız aşırı sıcaktı. Bayağı sıcak, piştik yani. Halimiz kalmadı. Şok markete de gittik. Şöyle ekmek aldık. Ondan sonra şöyle bir e, hazır nohutlu bulgur pilavı gelmiş. Mercimeklisi de vardı bunun. Bunu da bir denemek istedim. Hemen böyle tencereye koyup ısıtıyorsunuz. Mikrodalgada da ısıtılıyormuş. Hazır pişmiş yani. E, şimdi e, biraz et ayırmıştım. Onu kavuracağım. Yanına da böyle ek olur. Bir de salata yaparım. Akşam yemeğimiz de çıkar. E, bir de şöyle e, Carmen'in bu Hindistan cevizli bademli neyleri toplarından Raffaello'ya benziyor. Bunlardan bir kutu daha aldık. Daha önce de almıştı eşim. Şimdi bir kutu daha aldı, böyle bulunsun evde. Kahve yanına falan güzel oluyor. Böyle ekmek söylemiştim. Şoktan aldıklarımız bu kadar yani. Hani birkaç parça için girdik zaten. Ee, Özdilek'ten aldıklarımızı da birazdan gösteririm. Şimdi ben e, yemek faslına girişeyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Pilav da azıcıkmış ama <laughs> olsun. Ortaya koyarız böyle. Ama güzele benziyor tane tane. Şimdi bir ısıtırım hemen. Etimi de yapmaya başladım.
Anne bana kaşık ayarlar mısın? Kaşık. Merhaba.
Abla kardeş keyif mi yapıyorsunuz siz anne?
Evet.
<laughs> Ne yiyorsunuz?
Konfreks. Evet.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet, Özdilek alışverişimizi göstermek üzere kamera karşısına geçtik.
Evet.
Merhaba mı diyecektin?
Merhaba.
<laughs> Şimdi nereden başlayalım? Önce kızların oyuncaklarından başlayalım. Dilay kendisi tanıtmak istiyormuş sizlere.
Böyle arkadaşlar bir tane böyle bar Barbie aldık. Çok güzel.
Evet.
Saçları var.
İkinci Barbie'mizi de göster.
Bu da ablamın Barbie'si. Böyle hareketli Barbie.
Düğmesine de bas.
Evet, bakın böyle. Çok güzel. Evet.
Evet. Oyuncaklarını da kendileri seçtiler. Nereden kapanıyor bu? Kapanıyor mu?
Yok ya, kapanmıyor böyle.
Kendisi mi duracak?
Evet. Ve köpekler bu, bu ablamdan sıktı. Bu da ben, benden sıktı. Sonra böyle bir sürü şeyler var.
Evet. Bayağı var bir şeyleri, aksesuarları.
Evet.
Köpek işte mama kapları falan, kemikleri var.
Bir de arkadaşlar böyle fırlatma şeyi var.
Böyle suluk.
Mesela fırlatıyorsunuz. Sonra köpek kalıyor. Öyle şeyler var.
Oyuncağı köpeğin.
Evet. Bir tane de
Bunlar neleri? Heh, evet.
böyle san, santası var.
Bunları da göster.
Ve bunlar da böyle oyuncakları. Şöyle bir tanesini göstereyim takıp. Şöyle. Bakın böyle. Hep hepsinin kafalarına takıyoruz.
Son olarak da
Böyle bebek arabamız var. Böyle de bu arkadaşlar uzuyor da.
onda da köpeklerini gezdiriyorlar.
Evet.
Lol bebeklere de oluyor, küçük ya onlar.
Sonra böyle. Böyle de koyabiliyor.
Evet.
Ve böyle.
Evet.
Çok güzel.
Kızlarımın oyuncakları, kendi alışverişleri bu şekildeydi.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Evet, şimdi ben neler aldığımı göstereyim size. Şöyle bir kase aldım Özdilek'ten. Tek bir tane aldım. Hani yoğurt, turşu veya başka bir şey koyarım böyle. Böyle bir yoğurt kabı aldım. Şöyle kaşığı var. Burasında yine ek bir aparatı var. İşte yulaf yoğurda katmak için işte meyveler koyabilirsiniz. Konfleks falan. Öyle yani çok lazım bir şey de değildi ama hoşuma gitti. Bir tane böyle aldım. Sonra şöyle kavanoz kapakları vardı. Bunlardan aldım.
Bir de şöyle iki tane e, kalemlik. Normal boyuttaki telefonlar da sığıyor içine ama büyüklere olmuyor. Bu şekilde bir de iki tane kalemlik aldık. Biz bunları kalem. Havada çok aşırı sıcak arkadaşlar. Bugün bir de bayağı yorulduk. Sıcak bizi mahvetti. Böyle sersem gibiyim gerçekten. Ee, sıcaktan bunalıyoruz yani. Ben bu vlogu da artık burada kapatayım. Halimden de anlıyorsunuzdur. Enerjim artık bu saatte bayağı bir düştü. Artık dinlenmeye çekileyim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz videoma like'ınızı bekliyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek verirseniz de çok sevinirim. Ee, bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.